İleri demokrasi hızla ilerliyor. Son örnek Oda T V'de yayınlanan görüntüler dolayısıyla yapılan polis baskını. Daha önce bizzat polis tarafından servis edilen görüntüler sessiz olarak medyada yer almıştı. Hürriyet gazetesi yazarı Soner Yalçın'ın sahibi olduğu internet sitesi o görüntüleri sesleriyle yayınlayınca sabaha karşı çıkarılan arama kararıyla operasyon başladı. Bu haber bazı kanallarda üstünkörü yer alacak. Ama kimse ters açı kadar cesur olamayacak.
İşte eski bir
Bu görüntüler Zir Vadisi'ndeki aramalardan. Ankara'daki bu aramalarda toprak altına gömülmüş çok sayıda silah, mühimmat ve kroki bulunduğu açıklanmıştı. O malzemeyle ilgili olarak da Yarbay Mustafa Dönmez bir numaralı sanıktı. Yarbay Dönmez iki yıldır toprak altından çıkanlarla ilgisinin olmadığını anlatmaya çalışıyor. Böyle bir malzemeyi ne gördüm ne duydum diyor.
Kesinlikle
Yarbay Dönmez sesini duyurmak için çırpına dursun, Oda T V adlı internet sitesi mahkemeye bile kesilip biçilerek gönderilen görüntülerin ham bölümlerini yayınladı. Görüntülerde bir binbaşı ile başçavuş arasında geçen konuşma ilginç. Binbaşı polislerin tavrına dikkat ediyor ve bunlar buradan ne çıkacağını biliyor diyor.
İçinde gazeteleri var. Ben aldım onu. Aldım mı? İşte eski bir
Binbaşı kuşkulanmakta haksız değil. Çünkü malzemenin sarılı olduğu gazetenin tarihine baktıklarında iki gün öncesine ait olduğu anlaşılıyor. Buradaki iki sözü çok önemli. Neden mi? Bakın şimdi dinleyeceğiniz ses bize nasıl bir ipucu veriyor.
Ataşit. Turgut. Ataşit. Daha dün, evvelki gün Amerikan uzmandan kursunu aldık.
Bunun kursunu iki gün önce aldık bak.
O dün evvelki gün Amerikan uzmandan kursunu aldık. Bu
Polisin ağzından kaçırdığı sözle malzemenin sarılı olduğu gazetelerin tarihi birbirini tutuyor. Bir başka deyişle polisin Amerikalılardan eğitim aldık dediği gün aynı zamanda silahların sarıldığı gazetelerin yayınlandığı gün. Bu yüzden bazı sorular kafaları karıştırıyor. bir. Polise orada çıkan malzemelerle ilgili eğitim veren Amerikalılar kim? Ve Türkiye'de ne işleri var? iki. Amerikalılar operasyonu yapan polislere henüz bulunmamış bir malzeme için neden eğitim verme ihtiyacı hissediyor? üç. O malzemeler sarılı oldukları gazetelerin tarihinde gömülmediyse Amerikalılar eğitim verirken ya da eğitim bittikten hemen sonra gömülmüş demektir. Önce eğitim bir gün sonra bulunması. Eşine az rastlanır bir tesadüf değil midir? Ve dört. Karlı bir alanda toprak altına gömülen gazete kağıdı neden hiç ıslanmaz? Mahkeme daha önce polisin elindeki bu görüntülerin monta- montajlanmamış yani ham halini istemişti. Dört ay sonra gönderilen görüntüler de montajlıydı. Mahkeme henüz ham olanlarına ulaşamadı. Medyaya daha önce servis edilen görüntüler de montajlı ve sessizdi. Görüntüler sesli olunca ortaya bambaşka bir tablo çıkıyor. Şimdi bir başka görüntüye dikkat edelim. Bulunan malzemelerinin görüntülerini çeken polislerden birinin ağzından çıkan söze dikkat edelim.
Telefonda yok. Bizden önce YouTube atma.
Bu sözler Türk devletinin bir polisine ait. Görüntüleri internete servis etmekten söz ediyor. Nitekim bu görüntüler internete aynı gün servis edildi. Yasayı çiğneyen bu polis hakkında soruşturma aşamasında bilgi ve belge sızdırmaktan soruşturma yapıldı mı acaba? Yapıldıysa sonucu ne? Yapılmadıysa neden? Bunlar da önemli sorular. Ve gelelim bir başka önemli noktaya. Yine görüntü alan polisler arasında bir başka ilginç diyalog daha var. Önce dinleyelim.
İşimizi sağlam alalım. Eşeğimizi sağlam kazığa bağlayalım. Nasıl sonra? Ses yok tabii. Sesi kapat. Sesleri hallediyorsunuz değil mi sonra?
Evet, ilginç bir diyalog. Öncelikle nasılsa kazık dedikten sonra susan polisin devamındaki sözü acaba neydi? Eşeği sağlam kazığa bağlamaktan kasıt nedir? Ve belki de en önemlisi ses kaydı yapılmamasını gerektiren ne vardı? Birçok soruşturmada polis ses kaydını özellikle yapar. Çünkü kayıtlar delil olmasa da mahkemede kanaat oluşturulmasına katkı sağlar.
İşimizi sağlam alalım. Eşeğimizi sağlam kazığa bağlayalım. Nasıl sonra? Ses yok tabii. Sesi kapat.
Sesleri hallediyorsunuz değil mi sonra?
Görünen o ki o aramayı yapan ekip eşeği yeterince sağlam bir kazığa bağlamamış. Zira bu sesli kayıt artık her yerde var. Ve karışık olan kafalar artık iyice karışık. Bu görüntüleri izleyenlerle arama bölgesinde kafası karışan binbaşının kanaati muhtemelen birbirine yakın. Sahi Amerikalılardan henüz bulamadıkları bir malzeme için eğitim alan polisler o, o kazıda toprağın altından ne çıkacağını biliyorlar mıydı dersiniz? Polis bizim polisimiz, asker de bizim askerimiz. Binlerce kilometre öteden gelip polisimize eğitim verdiren iradenin göz bebeğimiz olan iki kurum arasında nasıl soğuk rüzgar estirdiğine bakıp sizler de hüzünleniyor musunuz? Elin aklıyla her ikisi de silahının kabzasında Türk bayrağı taşıyan iki gücümüzün birbirlerine karşı getirildikleri konum sizleri de ürkütüyor, hatta sinirlendiriyor mu? Hüzünleniyor ve sinirleniyorsanız eğer doğru yerdesiniz demektir. Tüm değerlerimizle oynayanlar göz bebeklerimizle de oynadı. Allah'a şükürler olsun ki aynı belaya nişan alan namluları henüz birbirlerine doğrulmadı. Allah korusun. Ama kahreden ne biliyor musunuz? Maalesef vicdan namlularıyla birbirlerine nişan alıyorlar.
Kesinlikle bizim.
İşimizi sağlam alalım. Eşeğimizi sağlam kadro. Ses yok değil mi? Sesi kapat.